Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Balkan sosu olan ve sabah kahvaltılarında çok sevilen yemeklerin yanında da ikram edilen lütenitsa'nı nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle malzemelerim beş kilo şöyle bardak domateslerim var. iki kilo, iki buçuk kilo kırmızı biberim var, kapya biberim, iki buçuk kilo da patlıcanım var. Şimdi ben e, malzemelerimi güzelce yıkadım. Bunların hepsini fırında közleyerek yapıyorum. Şimdi yıkadım, biraz kurulayacağım üstlerini ve tepsime dizeceğim. Bir diş de sarımsağım var. Sarımsağımı şöyle suyun içine koydum. İçinde beklesin. Çok daha rahat soyulacak çünkü. Şimdi şöyle kapya biberlerimi diziyorum. Bütün hepsini ben domateslerimi de közlüyorum. Çünkü közleyince, hepsi közleyince tadı daha güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor. Umarım sizler de denersiniz. Biraz süzüldü. Üzerine azıcık nemli ama şöyle üzerinden gene de havlu kağıtla silerim. Böyle sıkıştırıp da koyabilirsiniz. Şöyle biberlerim bir tepsi oldu. iki buçuk kilo biberim var. Şöyle hafiften nemlerini alabilirsiniz. Ya almasanız olur. Ben biraz kuru, böyle kuru olunca daha çabuk haşlamadan kızarıyorlar diye öyle yapıyorum. Şimdi ikinci tepsime de patlıcanlarımı koyacağım. Patlıcanlarımın şu uçlarını keseceğim şöyle. Sadece sapları kalacak. Çünkü bu sefer buraların da güzel pişmesini istiyorum. Şu şekilde elinizle bile koparabilirsiniz. Çünkü buraları kapalı kalınca çok pişmiyor. Her tarafın eşit pişmesi için şöyle saplarını değil sadece şu kenarlarını kopartıp öyle koyuyorum. Patlıcanlarımı tepsime dizdim. Güzelce ne? E, kapya biberlerimi de dizdim. Domateslerimi de aynı şekilde. Şimdi şöyle patlıcanlarımın birkaç delik açalım. İçleri de rahat pişsin. Fırınımı ayarladım. iki yüz derece alt üst pişireceğim. Önce patlıcanlarımı atacağım. Şimdi patlıcanlarımı fırına veriyorum. Şu şekilde patlıcanlarımı ve kapya biberlerimi ikisini beraber koydum. İkisini beraber pişireceğim. iki yüz derece ve alt üst ayarda.
Hala pişiyorlar. Kırmızı biberlerimiz neredeyse pişti. Patlıcanlarımız da öyle. Biraz daha bekleyin. Kırmızı biberlerimi şimdi çıkarttım. Onları bir kaba alacağım. Üzerlerini kapatacağım. Soğuması için bekleteceğim. Daha rahat çıkıyor o zaman kabukları. Şöyle suları akmış. Şimdi üzerini kapatacağım. Böyle biraz bekleteceğim. Onlarım da çıktı. Şimdi onları da kenara aldım. Şöyle üzerine tepsimi örtüyorum. Şekilde soğumasını sağlayacağım. Böylelikle daha çabuk kabukları soyulacak. Kırmızı biberlerim de burada. Domateslerim de pişiyor. Görüyorsunuz, harikalar. Domateslerim de oldu. Şimdi onları da çıkartacağım. Üzerlerine bir tane tepsimi örteceğim. Ve böylelikle onlar da soğuyana kadar duracak. Soğuduktan sonra onları da soyacağım kabuklarını. Eğer daha çabuk olmasını istiyorsanız ızgara bölümünü de açabilirsiniz. Ben şimdi biraz en üstünü ızgara bölümünü açtım çabuk olsun diye. Öyle de yapabilirsiniz üstünün hemen kızarması için. Domateslerimiz de zaten közlendiği için böyle kabuklarını. Şimdi soğudu biberlerimiz, patlıcanlarımız, domateslerimiz. Bu şekilde şöyle soyacağım. Çekirdeklerini çıkartacağım. Kenara alacağım. Şöyle çok rahat zaten soğuduğunca çıkıyor kabukları. Şöyle çekirdeklerini çıkartacağız içinden. Şöyle kenara alıyorum. Şimdi bir tane daha göstereyim. Şimdi patlıcanı soymak tabii biraz daha zor oluyor. Şöyle ayıralım. Tamam.
Lütenitsa soslarımın hazırlama aşaması neredeyse bitmek üzere. Kapya biberlerimi temizledim, patlıcanlarımı temizledim, domateslerimi temizledim. Şimdi bu, bu şekilde şurada kalmış kabuk, onu alalım. Şöyle bütün de alabilirsiniz. Şunu şöyle iri iri. Zaten onları pişireceğiz şimdi. Şu şekilde. Patlıcanlarımı da göstereyim. Şöyle iki tane iki tane alıp şöyle domateslerimi de şöyle ikiye bölüp sonra tekrar şu aradaki yeşilleri alıp alın. Bence ağzımıza gelince kötü oluyor. Şöyle. Sakın e, yani şöyle kabuk kaldı, azıcık yok, çekirdek kaldı, yıkayayım demeyin. Lezzeti gider. O köz tadı gider. Şöyle. Şimdi ben bunların hepsini doğrayacağım. Sonra hepsini tencereye koyacağım. Tekrar yapım aşamasını da size göstereceğim. Domateslerimi tencereme koydum. Ocağımın altını yaktım. Şimdi onlar güzelce pişecek. Şimdi kırmızı biberlerimi de koyuyorum. Üzerine de patlıcanlarımı koyacağım. beş kilo domatesim vardı. iki buçuk kilo kırmızı biberim ve iki buçuk kilo patlıcanım vardı. Şimdi hepsini birlikte kaynatacağım. Birbirine tatlarının lezzetlerinin geçmesi için biraz böyle bir yarım saat kaynayacaklar. Birazdan yağını, tuzunu da koyacağım. Önce biraz bir kaynasınlar. Şimdi birazcık kaynadı. Şöyle göstereyim. Yavaş yavaş özleştiler. Şimdi yağlarını koyacağım. İki buçuk bardak zeytinyağı koyuyorum. İki buçuk bardak yeterli. Yağını koydum. Şimdi tuzunu koyacağım. Şöyle üç kaşık koyacağım. Bakacağım. Ondan sonra tekrar eğer gerekirse tekrar koyacağım. iki, üç yemek kaşığı koydum. Şimdi şeker de koyacağım biraz. Şimdi üç yemek kaşığı, bakalım tuzunu şimdi birazcık karışsınlar. Sonra bakayım, eğer yetmezse tekrar koyacağım.
iki buçuk bardak zeytinyağı koydum. üç kaşık, üç yemek kaşığı tuz koydum. Şimdi karıştırmaya devam ediyorum. Çok güzel oldu. Tuzu iyi, üç kaşık iyi. Şimdi şeker atıyorum içine. bir, iki, üç kaşıktan biraz az. İyice güzelce kaynadılar, birbirine özdeşleştiler. Şimdi rondodan geçireceğim. Biraz dikkat edin, sıçrayabilir. Şimdi artık blenderdan geçiriyorum. Blenderdan geçirdim. Şöyle görüyorsunuz. Bakın, yani içindeki parçalar kaldıysa tekrar yapabilirsiniz. Ben havuç koymuyorum. Havuç sevmiyor bizimkiler. Şöyle çok güzel oldu. Şu sarımsağı ben ayrı koyacağım birkaç tanesine. Çünkü sarımsak da sevmiyorlar. Baharat isterseniz e, kimyon, karabiber, pul biber dökebilirsiniz. Ben genelde sonra e, servis yapacağım zaman, tabaklara koyduğum zaman işte kahvaltıda koyuyorum. Şimdi bunlara koymayacağım. Sade yapacağım. E, kapaklarımı suyun içine koydum. Sıcak suyun içinde bekliyorlar. E, biliyorsunuz kapaklarımı hep yeni yap, yap alıyorum. Ama bunlar eski şişelerim var. Onları değerlendireceğim. Şimdi koyacağım artık. Bu şekilde. Bir dakika şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Sıcak sıcak. Şöyle hep almadan önce karıştırırsanız altı hala yanıyor. Kısıktı çünkü sıcak sıcak kapatacağım. Şöyle koydum kenarlarına, değen yerlerine şöyle siliyoruz.
Ve çok az üzerine zeytinyağı koyuyorum. Ve kapatacağım. Şimdi dört tanesini yaptım. Onlara sarımsak koymadım. Şimdi şu geri kalan yarısına da sarımsaklı koyacağım. Sarımsaklarımı daha önceden ezdim. Şöyle karıştırıyorum. Bu da bize. Çocuklar sarımsaklı yemiyorlar. Ve kahvaltıya onları sarımsaksız yaptım. Bu da sarımsaklı etlerin yanına, yemeklerin yanına. Şimdi onları da nihayet bitti lütenitsalarım. Ee, şimdi dört tanesini sarımsak koymadım. Dört tanesine sarımsaklı yaptım. Ama hiçbirine de baharat koymadım. Ama isterseniz sizler e, kimyon koyabilirsiniz, karabiber koyabilirsiniz, pul biber koyabilirsiniz. Hafif acı olmasını istiyorsanız. Ben baharatını sonra koyuyorum. Tabağıma koyunca işte, e, servis yapacağım zaman koyuyorum. Çünkü baharatlar durdukça tadı değişebiliyor. O yüzden onları koymuyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.